Zeytaş Çelik Makina'nın ana sponsoru olduğu Bir Demli Çay programı başlıyor.
Merhaba sayın seyircilerimiz. Zeytaş Çelik Makine'nin ana sponsorluğunda Ruma'nın ev sahipliğinde Bir Demli Çay'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz yıllardır tanıdığım İbrahim Özgören abim. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok şükür. Siz iyisiniz.
Biz de iyiyiz abi, çok sağ ol. Ee, İbrahim abimiz e, bir aile işletmesine sahip. Yıllardır Denizli'nin Bayramyeri bölgesinde Demirciler Çarşısı'nda e, köklü bir işletmeye sahip. E, bunun kurumsallaşma sürecinde iyi bir yol alıyorlar şu anda. E, tabii ki konumuz e, İbrahim abinin kendisi ve hayat hikayesi. E, abi hayat hikayeni dinlemek istiyoruz. İşletmenizi nereden nereye getirdiniz? Tabii büyük bir aile işletmesi. Ee, söz sende.
Biz dünyaya geldiğimizde gözümüzü Bayramyeri'de açtık. Tabii ee, bunun öncesi bin dokuz yüz elli beş yılından bu tarafa babam orada esnaflık yapıyor. Öncesi yorgancı, sonradan pamuk işi ve sonradan da benim e, işime e, bir geçiş yapıldı. E, yaklaşık bu işi otuz dokuz yıldır bir fiili ben yapıyorum.
Maşallah.
E, öncelerden küçük dönemlerimde babamın yanında zaten sürekli giderdim iş yerine. Ve ticaret seven bir adam.
Evet.
Sürekli ticaretle uğraşıyoruz.
E zaten içinde doğmuşsun abi.
İçinde doğduk.
<laughs> Evet.
Yani Bayramyeri bizim doğduğumuz, büyüdüğümüz, geliştiğimiz yer.
Evet.
Tabii e, o cadde üzerinde doksan bir senesinde ben iş yerini açtım. Öncesinden biraz çıraklığımız falan vardı. doksan bir senesinden iki bin on yedi senesine kadar Bayramyeri'de kaldık. Tabii çok müşteri portföyü sahibi olduk. E, güzel bir işimiz vardı orada da.
Evet.
E, ama e, bu işi ilerletmek, e, daha da büyütmek için mekanı genişletmek lazım. Eğer mekanı büyütürseniz işler büyüyor.
Evet.
E, çok şükür e, yirmi beş cadde üzerinde, üçüncü sene yirmi beş cadde üzerinde bir iş yerine e, sahip olduk. E, ve oraya e, yaklaşık iki bin metre gibi bir alanda, deposuyla birlikte üç dört bin metre gibi bir alanda şu an faaliyetteyiz.
Evet.
Tabii sürekli iş kendini büyüterek devam ediyor.
Aynen öyle.
Sevdiğim bir iş yapıyoruz şu anda.
İş kendini büyütüyor ya abi. Aynı çocuk gibi, değil mi?
Evet, iş kendini büyütür.
Evet. Önemli olan.
Siz takip ederseniz iş kendini büyütür.
Evet. Ee, şimdi iş çocuk gibi büyüyor ya. Burada sen de doğal olarak çocukluğundan beri bu işi büyütüyorsun aslında.
Evet.
Ee, işte baban da benzer bir iş mi yapıyordu tam olarak?
Yok, babam e, ticaretle uğraşıyordu. Bu işi yapmıyordu.
Hı hı.
Ama e, ben bu işi e, Giriştiğimde yani iş yerini açtım, babam yaşı elli beşlerde falan.
Hmm.
Yaklaşık benim şu andaki yaşlarımdaydı.
Hı hı.
Ee, çok heyecanlandı o aslında. Sevdiği bir iş yapıyor. Şu anda benim işim. Onun çok sevdiği bir iş.
Sen o zaman kaç yaşlarındasın abi?
Keşke ben uzun yıllar önce bu işi yapsaydım falan dedi.
Hı hı.
Tabii bu iş çok rahat yönetilebilen bir iş değil. Biraz e, özveri isteyen bir iş.
Evet.
Yani sürekli mücadele isteyen bir iş. <clears throat> Takip edilmesi gereken e, ciddi bir iş.
Evet.
Yani benim param var, iş yerim var, ben bu işi yapamam. Yok.
Aynen. İş, işi bir özetleyelim abi.
Yani o kadar basit değil yani.
Ondan kısaca hani özverisini bilsinler.
İşimizi özetleyeyim tabii ki. Yani yapı market, Özgören Hırdavat Yapı Market üzerine işimiz var.
Hı hı.
Ee, genelde işimiz yapıyla ilgili, e, inşaatla ilgili, e, mobilyacının hitap ettiğimiz tüm alanları, M D F'si e, hariç, e, aksesuarla ilgili işimiz bayağı kapsamlı.
Evet.
E, bunun dışında e, tabii yaklaşık otuz bin kalem ürün var. Sanayiciye de hitap ediyoruz.
Evet.
Sanayi grubumuz da var. E, her iki alanda da e, iyi bir yerdeyiz çok şükür. E,
Şimdi şey şundan anlattırdım sana bunu özellikle. Hani özveri istiyor ya, işte oradaki anahtar kelime o otuz bin kalem ürün. Değil mi abi? Yani hani incik, boncuk, küçük malzeme, büyük malzeme dediğin zaman çok ciddi bir iş yükü.
evet, evet, tabii tabii. Tabii tabii. Tabii. Yani zaten mekan büyüdükçe bu e, sayı da artıyor.
Sayı da artıyor.
E, hem müşteri portföyü artıyor, hem stok portföyü artıyor ve bu şekilde müşterisini itiyor nihayetinde.
Hı hı.
Duramıyorsun, durduramıyorsun. Durursanız geri kalırsınız. Çünkü dünya hiç durmuyor. Sürekli ilerliyor, sürekli ilerliyor.
Evet.
Sizin de sürekli yenilik yapmanız lazım. Tabii bu yenilik e, bilgiyle, e, takiple, kontrolle olan bir şey.
Aynen öyle.
Yani sıradan bir şey değil.
Aynen öyle.
Yani dediğimiz gibi yani güç ayrı bir şey, bilgi ayrı bir şey. Biz çok şükür bugün şu an sahibiz. E, ekiple e, şu anda iyi bir yol ilerliyoruz. Ekibimiz de gayet e, başarılı ve iyi. E, hayatımız bu şekilde devam ediyor.
Peki e, otuz bin kalem ürünün hepsini biliyor musun abi aşağı yukarı?
Hemen hemen.
Nasıl oldu bu?
kırk yıl.
<laughs> kırk yıl değil mi?
Tabii kırk yıl.
İlk o kırk yılın başlarını bir anlatsana abi.
kırk yılın başları seksen dört yılı.
Kaç yaşındasın mesela orada?
Yani otuz dokuz sene diyeyim artık, daha doğrusu o.
Hı hı.
otuz dokuz sene önce yani seksen dört yılında benim iş yerim bir müddet Aslan Yapı'da ben çalıştım.
Hı hı.
Benim patronum Güngör Aslan'dır.
Hı.
Allah onun hayırlı uzun ömürler versin.
Abi, kendisine de selamlarımızı iletelim.
E, Aleykümselam. E, şimdi dört yılım onların yanında geçti, çıraklığım. E, yaklaşık bir buçuk sene askerlik dönemi geçti. Hiç ara vermeden. Hatta Yani e, evlenme süreci oldu bu arada.
Hı hı.
Üç gün dışarıdaydı. Evet. Dört gün işe dedim. Yani bu zaman e, gençleri gibi hani bir hafta on gün falan değil yani.
Evet.
E, hiç ara vermedim diyebilirim. Yani tatilsiz bir dönem oldu.
Tatilsiz bir dönem. Saat de şeydir.
Tabii
Yani gün içindeki saat çalışması da uzundur değil mi?
tabii tabii uzun tabii ki. Yani eski e, eskiden e, daha evet Güngör Aslan, Güngör abimiz e, işi güzel, fena olmayan bir abimizdi. Hani e, biz orada yetiştik. E, kendi iş yerimi doksan bir senesinde geçtiğimde e, küçük bir yerden başladık. Önce on altı metrekareydi. Sonra bir yirmi metre ilave oldu. Sonra bir kırk metre ilave oldu. Sonra iş yerinin üstlerinde falan yaptık. Derken sürekli depo ilave ettik. Belli bir süreye kadar orada kaldık. Ta ki iki bin on yedi senesine kadar. iki bin on yedi senesinden bu döneme kadar artık aşağıdayız.
Oraya kadar büyüdü.
E, gayet güzel bir şekilde devam ediyor.
Peki abi e, o kendi işine geçmeden baban da esnaftı ya, e, Demirciler Çarşısı'nda mı?
Evet.
Onda mı Demirciler Çarşısı'ndaydı yeri?
Evet doğru, aynı yerde.
Aynı yerde, o çıktığınız yerde.
Aynı yerde, aynı yerde.
Peki orada yani o senin çocukluğun süresince götürüyor muydu seni oraya çalışmaya?
Tabii ki. Ben e, hatırladığım babam yorgancılıkken hatırladım. Yani e, yetmişli yıllarda, yetmiş beşli yıllarda muhtemelen, yani o zaman hatırlıyorum ben.
Yorgancıyken. Değil mi?
Yani yorgan dikerdi, yorgancıydı ve ben iş yerine giderdim. E, var tabii tabii eskiden yorgancılık vardı.
Öyle bir iş kolu var değil mi? Yor- yorgancılık diye. Ne yapıyorlardı orada? Pamuk mu?
Yorgan dikerlerdi.
<laughs>
Yani eskiden e, yataklık, yorganlık pamuklar alınır ve onlar insanlar onu diktirirdi. Şimdiki hazır yatak ve yorgan yok. E, her düğüncü en az beş altı tane yorgan diktirir. E, ve e, o yorganlar yıllarca kalırdı insanların evinde. Ama şimdi artık hazır yorganlar çıkınca e, bundan yıllar önce zaten e, hafifleyen bir iş pamuk alım satımına geçti babam.
Hmm.
E, o dönemlerde de ben nihayetinde yanındaydım. Tabii bu seksen dört yılında e, bu işe girdiğimde babam pamukçuydu.
Hmm.
Yani biz evet al sat.
Alıp satıyordu.
Ya o da yorganlık, yataklık, pamuk satımı.
Evet.
Yani öyle sanayici falan değildi yani.
Anladım.
O iş yerinde ne, ol, ne olsun ki yani daha fazla olamaz.
Tabii tabii aynen.
E, ama e, ben hatırladım yani ilk işim, e, babamın ilk işi yorgancıydı ve ben onun yanındaydım. Babam da on altı yaşında zaten bu iş başlamış yorgancılığa. E, şu anda yaşı seksen sekiz. Hala sağ çok şükür.
Maşallah.
Evet. E, yani sevdiği bir işi benimle birlikte ilave etti ve sonradan seksen doksan bir senesinde biz bu işi geçtiğimizde babam zaten direktman e, yanımıza geldi ve o da bu işi yapmaya başladı.
Dahil.
Yani babam da benim çok huyum vardır. Yani çok benzeriz birbirimize. Biz yok satmayı sevmeyiz. Var mı? Yok olsa bile mutlaka mal gelir, müşteri verilir. Babam da aynısını yapar.
Çok önemli bir şey değil mi?
O ticareti gerektiren bir şeydir. Abi kalmadı, yok. Var.
Bir şekilde bulunuyor diyorsun.
Bulunur. Çünkü ticaret önü çok açık.
Çok önemli bir şey.
Evet.
Ya bu bu konuyu karşıya nasıl mesaj olarak iletebiliriz? <laughs> Değil mi? Zor bir soru sordum değil mi?
Zor bir soru.
<laughs>
Yani bir kere gözlerini anlamak lazım. Dik durmak lazım müşterinin yanında.
Evet.
Müşteri size inanması gerekir. Ama tabii siz de onu çözmeniz lazım.
İbrahim abi şimdi e, anlattın ya şimdi yoğun çalışma, işte şu an otuz bin kaleme denk gelen ürün sayısı, işte geçmişte de bu keza hani orantıladığında iş yüküyle aynı orantıda yüktür yani iş yükü anlamında. otuz bin adet olmasa da belki kalem sayısı hani on bindir belki de. O da ciddi bir rakam ya da daha da az.
Daha da az. Daha da az.
E, Demirciler Çarşısı'nda genelde e, bizim Denizli'de eski A V M'miz gibi, yani şimdiki yeni moda A V M'lerin e, eskiden alışveriş merkezi bizim Denizli insanı olarak gittiğimiz yer, bayram yeri, işte Kaleiçi Çarşısı, Demirciler Çarşısı.
Evet.
O yüzden sabah erken, akşam da geç biten bir mesai süresi olması lazım.
Doğru.
Ee, bu şimdi nispeten azdır tahmin ediyorum. Ee, o zamanlar gibi değildir herhalde.
Biraz daha saatleri ayarlamış durumda. Eskiden bu yoktu.
Evet. Hı hı.
Ee, bayram yerinde e, saat sekiz sularında açardık. E, bu yaz döneminde, kış döneminde de daha da uzun vadelerde, daha uzun saatlerde çalışılırdı.
Evet.
Çünkü esnaflar hemen kapatmaz iş yerini. Ama e, şu anda bulunmuş olduğumuz yerde biraz daha farklı.
Hı hı.
E, burada belli bir saatlerde gelip belli bir saatte gidiyoruz. E, daha düzenli.
Peki o evet. Peki o o zamanlar o uzun çalışma süreçleri, işte çocukluğun geçti, gençliğin geçti, kendi işini başlattın.
Evet.
O süreçte aile kurdun.
Evet.
Bu normal hayatına nasıl yansıyordu? Yani bir sosyal hayatın var neticede, ailen var.
İşin doğrusu çok sosyal hayatım oldu mu diyemem.
Evet.
Tabii ki bu süreçte e, zaman zaman e, bunca hani bir otuz dokuz yıl içinde e, askerlik dönemi hariç evlenme dönemi tabii oldu.
Hı hı.
E, sonradan çocuklar dünyaya geldi falan. E, Yurt dışına çıkmadım değil, çıktım nihayetinde. Biraz dolaşmadım, dolaştım. Hep ticaret e, olarak yani firmalar tarafından e, sağa sola götürüldük.
Hı hı.
E, bunlar oldu. E, ama çok da hani e, kendime zaman ayırıyorum mu? Yok, ayırmıyorum. Çünkü işimi seviyorum. E, bir başka birinin tabii ki e, yetki vermek lazım. E, bunların e, gelişmesi için şart. Bunlar olmazsa olmazımız.
Hı hı.
E, biraz kendimi frenlemem lazım bazı durumlarda. Ama ben de bu enerji şu an has safhada.
Hı.
Yani e, enerjim olduğu müddetçe bu devam edecek. Tabii arkadan gelenlerin önünü tıkamadan, onları rahatsızlık vermeden, onların isteklerini tabii ki e, karşılıklı istişare ederekten bunlar olması gerekiyor.
Aynen. Evet.
Biz onların fikirlerine önem vereceğiz. Yani e, çünkü e, iki bin on yedi senesinde biz şu andaki bulunmuş olduğumuz yere geçtiğimizde yeğenim var, Cahit Özgören, biraderim oğlu.
Hı hı.
E, bununla biz hayatı devam ettirdik. E, ve hani çok şükür çok kazandığımızdan değil, işimizi iyi takip ettiğimizden belli bir seviyeye geldik hamdolsun.
Evet.
E, ve e, aramızda şu an güzel, güzel bir görev dağılımı var. E, her şeyi toplantılarla ve istişare yapıyoruz. Sıradan bir karar alsak bile böyle yapalım, tamam böyle yapalım.
Hı hı.
E, bu tabii ki bize biraz daha kendimiz güven getiriyor. E, tabii ki daha iyi olduğunu hissediyorum şu anda yani.
Evet.
Yani
Yani büyüyen bir işletmeye yön veriyorsunuz hep beraber neticede.
evet, evet.
Bu da önemli.
Tabii ki bilgimiz var, tabii ki tecrübemiz var. Dediğimiz gibi bunlar zaten olmazsa olmaz. Bunun üzerine bina etmek çok basit. Siz birazcık hafif bir gayret göstereceksiniz ama sıfırdan başlamak öyle değil.
Evet.
Sıfırdan başlamak biraz daha farklı. Ee, bir on beş yılınız harcamanız gerekiyor bence. Özellikle böyle bir şey yapacaksanız. Ee, ama e, yılların vermiş olduğu bir tecrübenin üzerine bina ederseniz bu daha basit.
Tabii, aynen öyle. Abi şimdi sana kafamda bir iki soru var sormak istediğim. Ee, bir de merak et, merak ettiğim <laughs> konu.
Zor olmasın ama.
Zor değildir diye tahmin ediyorum. Şimdi böyle iş süreci içinde çok zorlandığın bir bir yer oldu mu? Yani bir nokta oldu mu? Seni çok zorlayan bu süreçte. Ya işte kırk yıla aşkın bir süredir çalışıyorsun. Çocukluğu da sayarsak daha uzun süre oluyor tabii ki de. Evet.
Zaman zaman ödeme dengesi zorlamıştır beni.
Hı hı.
Ee, ama hep hallettik. Tabii ki ticaret e, yönetmek kolay değil. Ben telefonda her türlü sipariş verebilirim. Her türlü mal gelebilir.
Evet.
Bunun finansman sağlamak önemli. Bu dengeyi kurmak çok çok gerçek bir şey.
Hı hı.
Ee, zaman zaman oldu. Ee, ama hamdolsun e, bunlar hep halledildi. Çünkü niyet halis olunca çözülüyor her şey.
Evet.
Biraz ayağını dengeye götürdükten sonra bunlar yapılıyor ki bizim işimizin sonu yok. Sürekli ilave edilen bir şey.
Aynen öyle.
Yani sürekli ilave ettikçe e, yeni Açık olan bir şey yeniliğe. E, ve bu şekilde e, yenilikle birlikte tabii ki finansman zorlukları yaşanabilir.
Evet.
Ama e, son altı yedi yıldan beri çok şükür ha, iyi bir durumdayız.
Evet.
Allah bereket versin.
Onu da dengeliyorsunuz.
Yani dengeliyoruz.
Daha rahat dengeliyorsunuz.
Zaten bu denge kurma çok önemli.
Hı hı.
Yani ne kadar kazanç, ne kadar kar, bunların hesabını, kitabını ve masraf ne kadarsa bunun hesabını iyi yapmak lazım. Ee, bunun dışında öyle çok zorlayan bir şey benim olmadı. Yani e, tabii ki insanla uğraşmak kolay bir şey değildir.
Evet.
E, iş yerine on liralık malzeme alan bir kişiyle e, yüz bin liralık malzeme arasında aslında bir fark yok.
Yok.
Hepsi de aynı ilgisi, hepsi aynı alaka istiyor. E, tabii ki müşterinin zaman zaman geri dönemler olabiliyor. Ama bunlar hep çözülür. Ve çözüyoruz da.
Peki İbrahim abi, işinizi devamlı geliştirmeye çalışıyorsunuz. Ee, geçmişten bugüne işte baştan anlatmama gerek yok ama babadan gelen bir işi sonra kendiniz evirerek bu sektöre girdiniz. İşte kırk yıl aşkındır da devam ediyorsun abi.
otuz dokuz sene diyelim.
otuz dokuz senedir. Ee, peki gelecekle alakalı, yani bundan sonraki gelecekle alakalı. Çünkü kurumsallaşarak aslında ikinci nesle devrediyorsunuz yavaş yavaş yönetimi vesaireyi. Ee, başka planlarınız var mı? Bu farklı bir sektörde olabilir veya aynı işle alakalı da olabilir. Yatırım planı gibi olabilir.
E, tabii ki olabilir. Aslında yok diye dersem biraz yanlış olur. E, ama asıl işimiz bu.
Hı hı.
Bunun üzerinde bina etmek istiyoruz her şeyi. E, çünkü yapı hırdavat önü çok açık olan bir sektör. E, insanlar sürekli gelişiyor. E, eşya devam değişiyor.
Evet.
İhtiyaçlar bitmiyor. E, ve bunların e, mutlak tedarik edilmesi gerekir. E, Denizli'mizde birçok sanayici var. Birçok mobil sektörü var. E, ve bunların da hepsine ihtiyacı var. Neden ihtiyaçlarını İzmir'den, İstanbul'dan, Ankara'dan alsınlar?
Değil mi?
Yani e, küçük bir yer değiliz biz. Büyük bir yerdeyiz.
Aynen öyle.
E, bir milyon iç belki nüfusumuz var Denizli olarak. E, bunların tedarik zincirleri bence kırılmamalı. Ve bunlar insanlar aradığını bulmalı.
Evet.
Ve iyi bir şekilde bulmalı. Yani istikrarlı bir şekilde bulmalı. Biz bunu hedefliyoruz şu anda.
Aynen öyle.
E, çok karlı bir şey değil belki ama e, ilgi, bilgi, takip, kontrolü iyi yaptıktan sonra biz bu işte başarılı olacağımızı hissediyoruz. Sanki olmuşuz çok şükür. E, amacımız e, daha baş sektörlerde bir şey yapmak değilden ziyade bir kez sağlam adımlarla gitmek lazım. Birden büyük adımlarla tabii ki değil. Ha, bu arada evlatlar, çocuklar, e, gençler e, farklı bir sektörde olmak isterlerse tabii ki bunların bizim önlerini tıkamamız gerekmiyor.
Hı hı.
E, arka plandan izleyerekten bunlar tabii ki onay verilebilir. E, ama asıl işimiz bu.
Hedef bunun üzerine büyütmek. Yani bu işi büyütmek.
Çok güzel abi. Yani ben de sektörün içinde yıllardır çalıştığım için hem fuarlara hem yurt dışına gittiğimde e, görüyorum.
Evet.
Gerçekten hala daha Türkiye'ye gelememiş, e, gelse de çok pahalı düşecek bazı ürünler, aksesuarlar oluyor sektörle alakalı. Fuarlara gittiğimizde görüyoruz. Ya bunları takip etmek, bu günceli takip etmek, bir şekilde getirmek, alternatif yaratmak sizin açınızdan önemli ve zor.
Önemli.
Yani hani kolay bir şey de değil. Bunu kabul ettirmek de kolay bir şey değil, değil mi?
Tabii kolay değil.
<laughs>
Mekan bunda önemli.
Evet.
Yani küçük yerlerde bunu yapılması mümkün değil. Ne kadar büyüdünüz o kadar fazla bunu gösterirsiniz. Ee, göster, e, gösterdikçe zaten arkası kesilmeyecektir. Yani sürekli istenilecektir. Ve bunu takip ettikten sonra her şey oluşur.
Evet. Şimdi programa başlamadan önce de biraz komik bir muhabbetini yaptık. Emeklilik konusu.
Evet.
<laughs> Sen emekli olalı zaten çok oldu gerçi, yani resmi anlamda da. Gerçek anlamda bir planın var mı abi?
Tabii resmi anlamda çoğu oldu.
<laughs>
Gerçek anlamda ne olur? Ee, biz çalışan kesim değiliz. Hani çalışan kesimin hedefi vardır.
Hı.
Ben emekli olmak istiyorum. Yaşım işte elli, elli beş, altmış. Bir önce işte emekli olayım da rahatlayayım. Ama e, bu bana bağlayan bir şey değil. E, emekli insanlar elinden ayağından kesilirse olur.
Evet.
Düşünsenize siz emekli oldunuz, ne yapacaksınız? E, ben evdeyim. Ne yapacaksınız? Kahvedeyim. Neredesiniz? Başka yerde. Ne kadar süreyle?
Evet.
Kaç gün?
Değil mi?
E, ticaret yapan insanların böyle bir avantajı var. Tabii ki devlet memurları, tabii ki çalışanlar emekli olduktan sonra işten ayrılmak zorunda kalıyorlar.
Hı.
Yaşlar çok erkenden e, bunu sahip olduklarında bu sefer ikinci bir işe adapte olmak istiyorlar. Ama bizim böyle bir durumumuz söz konusu değil. Ne oldu? Yoruldun, biraz geri durursun. Biraz geç gelirsin, biraz erken çıkarsın. Ha, böyle artıların olur.
Konforun arttı. Hayat konforunu.
Konfor, hayat, hayat konforunu belki ayarlayabilirsin. Ee, ama tabii arkayı iyi ayarlamak lazım.
Evet.
Yani o nesili iyi ayarlamak lazım. Tabii ki güvendiğimiz arkadaşlarla, e, yol yürümüş, yürüdüğümüz arkadaşlarla bu yol ilerleyecek. E, onları gerek yetkiler verilecek e, ve onlar da yönetecekler burayı. E, bizler biraz da yukarıdan takip edeceğiz.
Hı hı.
E, ama e, emeklilik tahminimce bir otuz sene falan var.
otuz sene mi? <laughs> Sen öyle deyince bana motivasyon geldi abi.
Motivasyon geldi.
<laughs> Hay, amin, amin abi.
<laughs> Hayırlısı olsun. Allah hayırlı versin.
Ee, İbrahim abi teşekkür ederiz programa katıldın. Yavaş yavaş sonuna yaklaşıyoruz. Ee, kapatırken eklemek istediğin veya işte gençlere tavsiye vermek ister misin? İşte bu sektörle ilgili tavsiye vermek ister misin? Böyle bir iki dakika.
<clears throat> Her ne yaparsa yapsınlar gençler, işini severek yapsın. Dünyaya geldiklerinde babası bir iş yapıyorsa onu üzerine bina edebilir. Daha geliştirerek yapabilir.
Evet.
Avrupa'daki, dünyadaki firmaları gördüğünüzde yüz yıllık, yüz elli yıllık, iki yüz yıllık firmalar var. Hala aynı iş yapıyorlar. Ama geliştirerek yapıyor. Yani yenilemiyorlar. Pardon, yenileyerek yapıyorlar.
Evet.
Ee, bunu yapabilirler. Ee, ticaret önü çok açık. Dünya ticaret dönüyor. Ee, biz burada kazanmamız lazım ki hayatımızı idare, idame edelim. Ee, mevcut olan işimizi, mevcut olan işlerini geliştirerek yapsınlar. Herkes üniversite mezunu olabilir. Ama e, ilgi, bilgi, takip, kontrolü sağladıktan sonra babalarının mesleğinin üzerine bina edebilirler.
Evet.
E, burada <clears throat> bina ettikçe, e, yenilikleri açık, e, açık bir şekilde pozisyon aldıkça e, ticaret çok güzel bir pozisyon gider.
Aynen öyle.
Ben de sevdiğim bir işi çocuklara öneriyorum yani.
Ne güzel. Keşke e, her çocuk ya da her genç e, şey olsa, yani bunu buna bir açık olsa öncelikle, yani bir kabul etmesi lazım.
Tabii.
Evet, bu babamın işi, geliştirilebilir.
Herkesin devlet memuru, <clears throat> herkesin devlet memuru olması gerekmiyor.
Evet.
Yani e, insanlar çoğalıyor, sürekli gelişiyor e, ve e, sürekli kendisi yenildikten sonra e, ilerlemesi mümkün değil. Helal dairesinde her şey yapabilirler.
Aynen. Aynen öyle. Çok teşekkür ederiz.
Bir bakalım.
Ee, inşallah gelecek başka formatlarda, farklı yerlerde <laughs> bir daha böyle buluşma şansımız olur.
İnşallah.
Gerek program, gerek özel hayatta zaten görüşüyoruz.
Tabii tabii her zaman bekleriz.
<laughs> Tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
İzninle programı kapatıyorum abi. Evet sayın seyircilerimiz, Bir Demli Çay'ın bir bölümünün daha sonuna geldik. Gelecek bölümlerde yeni konuklar, yeni hikayelerle karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın.
Zeytaş Çelik Makina'nın ana sponsoru olduğu Bir Demli Çay programı bitti.